Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası BAZ Girişim. BAZ Girişim'de ihracat bilgilendirmelerine devam ediyoruz. Bugün sizleri dış ticaret alanının kambiyo kısmıyla, kambiyo kısmının duayen ismi Bülent Demirbağ'la tanıştırmak istiyorum. Bülent Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler diliyorum.
Bülent Bey, önce mesleki tecrübenizden kısaca bahsedelim.
Evet, e, yeni emekli oldum. Tam altmış beş yaşımı on beş gün evvel tamamladım. E, mesleğe bin dokuz yüz seksen yılında e, Hazine Teşkilatı'nın bağlı bulunduğu Maliye Bakanlığı'nda başladım. seksen yılından e, bugüne kadar, yani iki bin yirmi üç yılına kadar hep hazinenin bağlı olduğu birimlerde görev yaptım. Maliye Bakanlığı, e, Başbakanlık, e, Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı, daha sonra Hazine Müsteşarlığı, e, daha sonra da en son aşamada da Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak, yani Hazine Teşkilatı'nın bulunduğu, e, hazine birimlerinde görev yaptım bugüne kadar. Özellikle de denetim birimi, hazine kontrolörü olarak başladım mesleğe. Hazine Baş Kontrolörü olarak, e, emekli oldum ama bu arada İdare Mali İşler Başkanlığı yaptım. E, Taşkent Ekonomi Müşavirliği görevinde bulundum. E, bir arada, e, Kurul Başkanlığı, Hazine Kontrolörleri denetimden sorumlu, ithalat ihracatın denetimden sorumlu, e, birimin başında bulundum.
Tabii benim sizi takip etmemle ilgili ana şey dış ticarete ilişkin kambiyo düzenlemeleriyle ilgili kendinize devlette çalışırken de çok güzel bir blog oluşturmuştunuz. Bununla ilgili takip ettim. Şimdi, şimdi size sorum şu. Kambiyo uygulamalarının Türkiye özelinde dış ticarete ilişkin tarihçesini anlatabilir misiniz?
Evet, e, çok, e, bana ayrılan sürede bunu anlatmak mümkün değil ama ben bunu çok özetleyerek sunmaya çalışacağım. Çünkü halen de uygulanmakta olan kambiyo düzenlemelerinin, e, kaynağı bin beş yüz, bin beş yüz altmış yedi sayılı kanun, yani Türk parasının kıymetini koruma hakkındaki kanunla başladığını söyleyebiliriz. Bundan evvel bin dokuz yüz yirmi ikide yılında çıkan menkul kıymet borsaları ile ilgili, kambiyo borsaları ile ilgili bir kanun var ama bu kambiyo düzenlemelerini tam olarak cevap vermediği için özellikle yaptırımları o kaldırılmış. Bin dokuz yüz otuz yılında bin beş yüz altmış yedi sayılı, e, bir düzenleme yapılmış. Bu düzenlemenin sebebi bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı. Fakat ilginçtir, o gün, e, çıkan kanun halen uygulamada. Bu ender, e, bugüne kadar gelen kanunlardan bir tanesi. Toplam yedi maddesi var. Ek maddeleri, işte geçici maddeleriyle on üç madde, esasen bir suç maddesi, bir de, e, yaptırım maddesi var. E, zamanında ceza kanununa tabi olarak düzenlenmişti. Bugün ise Kabahatler Kanunu kapsamında yer alıyor. İlk aşamalarda ihracatçıların, ithalatçıların, e, yapmış oldukları işlemlere, e, kurallar koyarak gelişti. Yani kişiler, e, firmalar bağımsız olarak ithalat ihracat işlemlerini yapamıyordu. Onun dışında resmi otoritelerin belirlediği kurallara bağlı olmak zorundalardı.
Bu e, kurallar bin dokuz yüz seksen yılına kadar e, çok yoğun bir şekilde kambiyo denetiminin ağırlıklı olarak süregeldi. seksen yılında yirmi dört Ocak seksen e, kararları olarak bilinen e, kararlardan sonra e, daha liberal bir yapıya oluştu. İthalat bağımlı bir yapıdan ihracata yönelik, teşviklere yönelik bir yapıya kavuştu. Ve ihracatı teşvik amacıyla bin dokuz yüz seksenden sonra K D V iadeleri söz konusu oldu. Tabii bu arada her bir düzenlemenin arkasından olumsuzluklar da ortaya çıkıyor. Hayali ihracat patladı ülkede. bin dokuz yüz seksen üç yılında Özal hükümetiyle beraber serbestlik, kambiyo konusunda, dövizin, sermaye hareketlerinin serbestliği konusunda çok büyük atılımlar oldu. Esasen bin dokuz yüz seksenden çok seksen üç yılında alınan kararlar çok önemli. Halen de uygulanmakta olan otuz iki sayılı karar, yani kanuna bağlı kararlarla esasen düzenlemeler yapılıyor. Bu vergi kanunlarının veya diğer kanunlardan çok farklı. E, düzenleme yapısı kanun, karar, e, yönetmelik, e, genelge, e, talimat şeklinde e, yapılmış olan bu düzenlemenin karar kısmı çok önemli. Halen uygulanmakta olan karar da bin dokuz yüz seksen dokuz yılı on bir Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkarılan otuz iki sayılı karara dayanılıyor. Halen uygulanmakta olan karar o. Yani kanunda kambiyo ile ilgili ne yapacağınızı bulamazsınız ama otuz iki sayılı kararda bulur, bulun-, bulabilirsiniz. Çoğu zaten ekonomist hoca da, e, otuz iki sayılı karara otuz iki sayılı kanun olarak bakar ama kanun değildir, karardır fakat kanun gibidir. Neden kanun gibidir? Karara aykırı işlem yapmanız o, takdirde kanuna aykırı işlem yapmış gibi müeyyideye tabi olursunuz. Bu nedenle çıkan kararları yakından takip etmek zorundasınız. Bırak kararları, daha alt düzeydeki işte, e, tebliğler, yönetmelikler, e, genelgelere de uymak zorundasınız. Bunlar bir bütün olarak adeta kanun gibidir. E, bunlara aykırılık olması halinde çok ağır yaptırımları vardı. Örneğin seksen beşlere kadar hapis cezası söz konusuydu. E, daha sonra e, iki bin sekiz yılından itibaren bu kabahatler kanunu kapsamına e, gel geçti ve artık aykırılıklara e, idari para cezası e, yaptırımı söz konusu oluyor. Şu anda bu yaptırımların düzeyine baktığımız zaman geçmişten bugüne kadar çok olumlu yönde ilerlediğimizi e, söyleyebilirim. Ve dış ticaret alanındaki en önemli e, kurallar da ihracata genellikle belli bir sürede yurda getirme, örneğin yüz seksen gün veya altı ay olarak belirtirlerdi. Yurda getirilmesi ve bankaya satılması zorunlu hale getirilmiş kurallar vardı. iki bin altı yılında dövizin bollaşmasından sonra bu kuraldan vazgeçildi. Bunu kontrol eden e, kambiyo denetim mercileri vardı. iki bin on bir iki bin on iki yıllarında bu merciler kapatıldı. Fakat iki bin on sekiz yılında patlak veren e, döviz e, krizi nedeniyle diyeyim. Bunun üzerine tekrar e, ihracata e, yüz seksen günlük sürede getirme zorunluluğu ortaya çıktı. Fakat buradaki diğer kurallardan en büyük farkı bankaya satılma zorunluluğu ilk çıktan iki bin on sekiz yılı düzenlemesinde yüzde sekseninin bankaya satılması zorunluluğu vardı. Fakat kararlar buna cevaz vermiyordu esasen. Yani e, Maliye Bakanlığı yapmış olduğu düzenlemede bu yüzde, yüzde sekseni almış olduğu yetkinin üzerinde koyduğunu fark etti ve bunu e, otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihli düzenlemesiyle kaldırdı. Sadece yüz seksen gün içinde yurda getirilmesi şartını e, geçerli kıldı. Fakat buna rağmen bugün halen getirilen dövizin yüz, en az yüzde kırkının Merkez Bankası'na satışı uygulaması var. Yani bu mevcut üst düzey kurallara aykırı. Yani kararda böyle bir şey yok. Tebliğde yok. Fakat Merkez Bankası'nın çıkarmış olduğu alt düzeydeki genelgeyle e, talimatla e, ihracatçılara deniyor ki en az yüzde kırkını bozdurmak zorundasınız. Bu çerçevede bakılınca e, mevzuatın e, kendi içinde bazı tutarsızlıkları olduğunu, e, olduğunu söyleyebilirim. E, ama şu anda en önemli kural yüz seksen gün içinde ihracatçıların bedellerini yurda getirilmesi gerektiği. Bunun dışında tekrar isterlerse ertesi gün iade ed-, herhangi bir ödemeleri varsa, e, ödeme yapabilirler. Mahsup olayı var. Mesela ithalatları varsa ithalatlarını mahsup edip kalan kısmı getirebilirler. Yani zamana göre, e, yasa belki de dünyanın en liberal kanunu bin beş yüz altmış yedi sayılı kanun. Çünkü otuzda çıkmış halen uygulanıyor. Niye? Eğer, e, rigid bir sistem istiyorsanız hemen bunu yaratabiliyorsunuz. Yani hükümetler olarak yaratabiliyorsunuz. Geçmişte Bakanlar Kurulu'na yetki veriyordu kanun. Bugün Cumhurbaşkanı'na karar, e, yetki veriyor. Cumhurbaşkanı istese bu sistemi çok sıkı bir kambiyo sistemi de yapabiliyor. Çok liberal bir sistem de yapabiliyor mevcut kanunla. Yani dünyanın en liberal kanunu zaten onun için o günden bugüne geçerli olan ender kanunlarımızdan bir tanesi.
Var olun. Çok bir nefeste maşallah enerjinize biz de hayran kaldık burada.
Sağ olun, sağ olun.
Hepsini anlattınız. Sorularımın da hepsini anlattınız bir şekilde. Peki F A T F, Financial Action Task Force. Yani burada finansal eylem görev gücü, O E C D'ye bağlı bir yapı. Gri listesi var bunun.
Evet.
Gri liste şu an iki ülke kara listede, Türkiye gri listede yirmi ülkeden birisi. Kambiyo rejimiyle bunun bir ilişkisi var mı?
Doğrudan ilişkisi var. Yani direkt bağlantılı.
Nasıl?
Eğer bir açık ekonomiyseniz kambiyonun e, zaten içindesiniz. Yani dış e, ülke paralarıyla zaten bir alışverişiniz söz konusu. Kambiyo ne demek isterseniz bir de onu önce bir anlatayım, ondan sonra geçeyim. Kambiyoyu biz bugün döv-, kambiyo eşittir döviz eşittir yabancı para olarak al-, a-, anlıyoruz ama esasen kambiyo demek dövizle yapılan işlem.
Yani nedir? Bir dış ticaret işlemi, ihracat işlemini biz dövizle yaptığımız için biz bu işlemlere kambiyo işlemleri diyoruz. Dövizle yaparsak. Türk lirasıyla yaparsak belki bu kambiyo alanına girmez ama dövizle yaptığımız her dış ticaret işlemi bu alana giriyor. Ama bugün biz esasen kambiyo eşittir döviz eşittir yabancı para olarak e, ifade ediyoruz. Eğer açık bir ekonomiyseniz dövizsiz bu işlemleri yürütmeniz mümkün değil. Mal alıp satarken kullandığınız enstrümanlar yabancı paralar. Fakat bu yabancı paralar eğer ülkeniz e, işte bin dokuz yüz seksen dokuz yılında altı ülkenin e, oluşturduğu bir yapıyla Paris'te toplanmasıyla oluşturulan O E C D nezdinde oluşturulan F A F denilen mali eylem görev gücü olarak Türkçesini e, çevireceğimiz bu güç, bugün suçların, suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi, terör finansmanının engellenmesi amacıyla oluşturulmuş bir yapı ve genellikle üye olan ülkelere bu kurallara aykırı işlem yapmamalarını tavsiye ediyor ve yıllık olarak denetlemeler yapıyor. Eksiklik, fazlalık varsa bunları ülkelere bildiriyor. Bizde de iki bin on dört yılı on bir yılında ilk defa e, gri listeye alınmamız söz konusu olmuştu. Daha sonra iki bin on dört yılında çıkma imkanımız oldu. Fakat tekrar iki bin yirmi bir yılında kendi belirlemiş oldukları işte, e, dövizle yapılan işlemlerde, e, yeteri kadar denetlenmediği, işlemlerde, e, bazı sorunların olduğu, kara parayla suç gelirleriyle ilgili kovuşturmaların yeterince yapılmadığına yönelik, e, itirazları oldu. Bu konuda bizim devlet olarak sunduğumuz belgeler, bilgiler, e, organizasyon tarafından, e, kabul görmedi. Onun için ben, e, dahi henüz emekli olmuş birisi olarak emekli olduğum son gün dahi bu konuda, çünkü, e, kara paranın aklanması konusu MASAK yetkili. MASAK'ta da bu konuda yetkili denetim birimlerinden bir tanesi hazine kontrolörleri. Bu kapsamda da bize bu görev verilmiş ve, e, yetkili müesseseler, bankalar, e, bu konuda, e, mevzuata uyuyorlar mı, uymuyorlar mı çok ayrıntılı incelemelerimiz oldu. Ne diyeyim, son üç yıldan beri zaten normalde yıllardan beri yapıyoruz ama bu amaca yönelik de çok sıkı denetimlerimiz oldu. Yani devletimizin de bu konu üzerine hassasiyetle, e, gittiğini, e, e, bir, e, kamu görevlisi olarak geçmişte on beş gün evvel bunu çok netlikle söyleyebilirim.
Peki değerli üstadım, denetçiler, müfettişler üstad diyor. Ben de sizler bizim üstadımızsınız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bu kambiyo uygulamalarıyla kayıt dışılık, kayıt dışı ekonomi Türkiye'nin kanayan yarası mı yoksa işte Cem Tokerler, Besim Tibuklar iyi ki kayıt dışılık var diyor. Bilmiyorum ben de ama kayıt dışılık Türkiye'de çok önemli bir sorun. Kanayan yara da denilebilir. Kambiyo uygulamalarıyla kayıt dışılık arasındaki ilişki ne?
Evet. Ee, örnek verecek olsak bin dokuz yüz seksen yılından bahsetmiştim. seksen yılında biliyorsunuz ihracatın, e, hayali boyutunun da olduğu bir dönem olarak e, tarihe geçti. Esasen ilk hayali ihracat e, o dönemde yapılmadı. Benim saptamalarına, saptamalarıma göre bin dokuz yüz elli yıllarında da yapılmış. Bırakın hayali ihracattan evvel hayali ithalat yapmışız. Yani hayali ithalat ne demek? Döviz işini siz e, kontrol altına alırsanız ithalat yapmakta zorlananlar farklı faturalar, çifte faturalar kullanmak suretiyle yurt dışından bıraktıkları paralarla e, istedikleri ürünü, çok pahalı ürünü dahi getirme şansları olabiliyordu. İşte burada bahsettiğimiz çifte faturalama gibi olaylar e, esasen e, kayıt dışılığını içine alan ve ödemelerde bir dışarıda ödeme, içeride ödeme şeklinde ifade edersek e, resmi e, kayıtlarda baktığımız zaman burada kayıt dışılığın çok net ortaya çıktığını görebiliriz. Bir de son zamanlarda çok gündeme geldiği için bir eksiklik e, tarafını tamamlamak istiyorum. Kayıt dışılık e, işte kara para kapsamına girer mi girmez mi? Eğer kayıt dışı bir gelir varsa, örneğin kayıt dışı bir vergi olayı varsa ve bu vergi de aklanmak amacıyla kullanılıyorsa doğrudan kara para kapsamına giriyor. Halbuki son zamanlarda açıklamalarda kayıt dışı işte kara paraya girmez gibi bir e, e, tanımlama yapıyorlar. Bu doğru ifade değil çünkü şu andaki kara para tanımını e, Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi yapıyor. Orada belirtilmiş bir tanım var. Belli bir e, ağır e, cezayı içeren e, suçlar kapsamına giren tüm gelirler bu kapsama giriyor. O nedenle o gelir girer, bu gelir girmez değil. O tanıma giren iki yüz seksen ikinci maddedeki tüm kara para e, kapsamına giriyor. Yani kayıt dışı da giriyor. Onun için dış ticaretle ilgili yaptığınız her işlemde çifte faturalamayla yaptığınız, dışarıda içeride ödediğiniz gibi bir işlem söz konusuysa kambiyonun, kam dövizin olmadığı bir işlem söz konusu olamaz. Belki de büyük oranda Türk lirasından daha fazla kayıt dışılık bu alandadır diyebilirim netlikle.
Peki ihracatçı kambiyo konusunda hatalar yapıyor, cezalarla karşılaşıyor vesaire. Bununla ilgili kimden danışmanlık alacak? Nasıl ilerleyecek? Sadece muhasebeci, mali müşavirim bunu takip edecek.
Mümkün değil. Yani kusura bakmayın, bu işi en az bilenler, tamam, resmi kayıt olarak ne yapıp yapmayacaklarını en iyi bilen kişiler, muhasebeciler, e, danışmanlar, müşavirler. Fakat bu e, kambiyo konusu vergiden çok farklı bir konu. Özellikle de ihracat bedelleri konusu ve döviz kambiyo konusu çok farklı bir alan. Bunu e, tamamen uzman kişilerden alınacak bilgiyle yürütmeleri lazım. Bana göre bu işin en başında patronlar işe sahip çıkmalılar. Patronlar bilmeliler. Tamam diyebilirler ki ben eleman tuttum, elemanım en iyi şekilde işte üst düzey yöneticim benim biliyor veya işte personeli bu konuda eğitim biliyor. Bence mümkün değil. Çünkü sorumluluk en sonunda gelip dolaşıp patrona geliyor.
O nedenle bu işi en iyi bilecek kişi patron. Veyahut da diyor ki e, ihracatçı, ben diyor bir banka seçtim. Tamam, en iyi bankada olsa, bankacınızın e, bu işleri çok iyi bildiğine emin olsanız esas sorumlu ihracatçı. Sizin adınıza farkında olmadan yanlış bir adım atılması halinde e, şu anda idari para cezası dedim. Yani otuz bin liradan bugün itibariyle iki yüz elli bir bin liraya varan bir işlemden dolayı e, Türk lirası olarak e, ya, idari para cezası ödemek durumunda kalabilirsiniz ki birden fazla olmanız halinde daha fazla. İhracatta da ayrıca getirmediğiniz bedelin yüzde beşi oranında bir e, ödeme söz konusu oluyor. Bu rakamlar az rakamlar değil. Yani zaten şu anda rekabetin boyutunun çok yüksek olduğu bir dönemde ben e, onun için ihracatçılara diyorum ki lütfen ihracat işlemini düşündüğünüz anda kambiyo ile ilgili bilgi almaya başlayın. Mümkünse eğitim alın, mümkünse danışmanlık alın ama bence eğitim daha önemli geliyor. Danışmanlık biliyorsunuz tıkandığınız zaman ihtiyacınızı gidermek için alıyor. Halbuki eğitimin alınması baştan itibaren zaten bu işe hazırlıklı gireceksiniz. Başınız ağrımadan o süreci çok rahatlıkla tamamlayacaksınız. Çünkü başınız ağrıdığında savcılığa diyelim intikal etmiş bir olay, çözümü belki mümkün değil. Halbuki siz o olayı baştan bilmiş olsanız farklı gene yasal önlemlerle siz bu işi yürütüp başınız ağrımadan işi bitirebilecektiniz. Onun için uzman kişileri her konuda, yani derler ya ekmeği fırından alın, bunun gibi bir şey. Bu uzman işi, uzmanı kimse bu işin onu bulup firma olarak, kişi olarak ondan almalarını öğrenirim. Vergi konusunda uzman olan kişiler bu konuda e, yeterli bilgi sahibi değiller. Çünkü ayrıca kambiyo alanında uzmanlaşması gerekiyor.
Tam olarak söylediğiniz bir şey çok dikkatimi çekti. Çok teknik bir konu tabii. Yani dış ticaret uzmanıyım diyen de bilecek birisi şey değil. Şimdi ekmeği fırından alın dediniz. Benim de hani kapitalizm tekstilden başladı, oradan başladı vesaire diyoruz ama aslında Üstad Fernand Braudel'in kitabında da bu detaylı anlatılır. Aslında devletler ilk başta evlerde yapılan ekmeği fırınlara taşıyorlar ve kapitalizm ilk orada başlıyor. Ekmeği fırından almak aslında içinde bulunduğumuz sistemin en güzel özeti oldu. Siz de bunu özetlediniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Son sorum. Bazı ülkeler o Merkez Bankası'nın bu kambiyo ile ilgisi var yok işte ya da mevzuata aykırı, kanuna aykırı dediniz. Bir düzenlemesi var. O düzenlemede belirli ülkeler kambiyo istisnasından muaf tutulmuş durumdalar. Bu muaf tutulma hangi ülkelere var? Bunu sıkça altını çizerek vurgulamak lazım. Ben biliyorum İran'da görev yaptığım için ama son güncel durumlar ne? Bunları sizden dinlemek isterim. Peki bunlar buraya ihracat yapınca bu parayı hiç getirmesi oluyor mu?
Evet, şimdi şöyle müsaadenizle önce Merkez Bankası'nın durumunu anlatayım. İlginçtir, bin beş yüz altmış e, resmi gazetede yayınlanmış. Kambiyo düzenlemelerinin yapıldığı tarihte henüz yerli ve milli bir Merkez Bankamız yoktu. Düşünün, Merkez Bankası kurulmasından çok önce bu düzenleme yapıldı. Esasen kambiyo uygulamalarını yapacak merci Merkez Bankaları.
bin dokuz yüz ellide kurulmuştu değil mi T C M B? T C M B bin dokuz yüz ellide kurulmuştu değil mi?
Nasıl efendim?
Merkez Bankası.
Yok, hayır, bin dokuz yüz otuz yılında ama daha sonraki aylarda.
Ha, pardon.
Şu anda notlarıma bakacak olursam tam tarihini vereyim. Ee, evet.
Evet. altmış beşte emekli de olsanız hala bilmedikleriniz var.
on altı Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde.
Yakaladım.
Nasıl efendim?
altmış beşte emekli de olsanız hala bilmedikleriniz var. Yakaladım diyorum.
Yok, bilmek mümkün değil. Yanlış söylememek adına. Benim çok ilginçtir.
Anladım.
Yanlış bir şey söylemeye tahammülüm yoktur. Onun için doğru bir şey notumu almıştım.
Var olun üstad.
on bir, on bir, e, e, Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde kabul edilmiş mecliste bin yedi yüz on beş sayılı Merkez Bankası Kanunu. Bir de hatırlatayım, Türkiye e, Cumhuriyet Merkez Bankası.
Hı hı.
Cumhuriyeti değil, bazı e, dış ticaretçiler kullanıyor.
Evet.
Çok rahatsız oluyorum o nedenle. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ama resmi gazetede otuz Haziran'da yayınlanmış. İlginçtir, uygulamaya üç Ekim bin dokuz yüz otuz bir tarihinde geçmiştir. Faaliyete başlamıştır Merkez Bankası. Bakın bu kanun otuz e, Şubat ayında çıkıyor bin dokuz yüz otuzda.
Evet.
Yani Merkez Bankası yerli milli bankadan çok daha önemli bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu kanuna benzer başka uygulamada Milli Koruma Kanunu olarak e, ortaya çıkmış.
Evet. M K K.
Bu ne?
Evet.
Esasen Avrupa ve Batı e, ülkelerinde daha çok şey, e, merkez bankaları organize ediyor. E, merkez bankaları kambiyo işlemlerini or-, organize ediyor. Halbuki bizde e, daha kurulmamış olması, ama o zaman gene Merkez Bankası yok mu? Var. Osmanlı Bankası var ama e, Fransız ve e, İngiliz sermayeleriyle oluşturulmuş yabancı bir kaynak. O nedenle kambiyo düzenlemelerinin o otoriteye verilmesi istenmiyor. Bu nedenle hazinenin e, içinde bulunduğu Maliye Teşkilatı bu düzenlemeleri yapıyor. Daha sonra da galiba hoşa gidiyor bu düzenleme. O gündür bugündür hala ma-, Hazine Teşkilatı'nın bulunduğu birimler bu işi organize ediyor. Yani şu anda Merkez Bankası sadece aralık, aracılık görevini görüyor. Esasen üstlenmesi gereken kurumlar merkez bankaları ama otuzdan bin dokuz yüz otuz yılından bugüne kadar hazinenin içinde bulunduğu, e, birimler, şu anda da Hazine ve Maliye Bakanlığı, e, bu fonksiyonu görüyor. Şu anda Finansal Piyasalar ve Kambiyo Genel Müdürlüğü, e, bu fonksiyonu icra etmek üzere görevlendirilmiş durumda. Evet, e, sorunuzun ikinci kısmını atlamış ol-, ol-, olmayalım.
Üstadım. Evet.
E, yeni yapılan düzenlemelerle yüz seksen gün içinde normalde fiili ihraç tarihinden itibaren getirilmek zorunda. Fakat, e, bakın bu uygulamada da bir terslik var. Daha üst normla, bir kararla, tebliğ ile yapılacak bir iş genelgeyle denmiş ki otuz bir ülkeye yapılan ihracatta bedelini get-, elinize getirmek zorunda değilsiniz. Şu anda birebir, e, isterseniz, e, listemi çıkartayım, oradan bakayım. E, arzu eder misiniz birebir saymamı otuz bir ülkeyi?
Bize atın, videonun altına yapıştıralım listeyi.
E, tam ben göndereyim o zaman. Mesela Afganistan var. İşte e, İran var.
İran var, Su- Suriye var, Yemen var.
Yani Mısır ilave oldu. En son Mısır ilave oldu. Yani şöyle, bu ülkelere bir ihracatınız söz konusuysa, mesela Filistin'de vardı en son ilave edilenler arasında Filistin'de vardı. Ee, eğer siz bu ülkeye bir ihracat yaptıysanız miktarı ne olursa olsun getirmek zorunda değilsiniz ihracatçılar olarak. Yani bu şu anlamına şu anlama gelmiyor.
Peki o zaman yine on puanlık bir soru.
Ben
Hem size hem kendime.
pardon.
Toplam ihracatımızın içinde toplam ihracatımızın içinde bu otuz bir ülkenin payı ne?
Pardon. Şunu bir tamam. Pardon, o rakamları benim e, blogumdan görebilirsiniz. Onun özel bir listesini çıkardım. E, geçmiş yıllara ait yalnız. E, şu andaki e, rakamları e, aklımda değil son senenin.
Önemli değil. Kabaca ne kadar? Kabaca ne kadar?
Yani e, yaklaşık yüzde yirmiler mertebesinde.
yüzde yirmiler mertebesinde, çok da değilmiş. Ama tahammül, yani kamu kaynağı bir kayıp varsa yine de şey, kayıt dışı bir alan.
Ama yüzde yirmi az değildir bakın. Bakın yüzde yirmi az lira bir rakam değil.
Evet, az da bir oran değil.
Yani şu anda ne yapıyoruz? Evet, evet. E, kayıt dışı olarak söylenmek mümkün değil çünkü buna izin verilmiş. Kayıt dışı dememiz mümkün değil. Bu resmi olarak yapılıyor. Sadece getirmesi zorunlu kılınmıyor. Yani bu şu anlama gelmiyor. İhracatçılarımız bu bedeli getirmiyor demiyoruz. Getirmek zorunda değil. Muhakkak getiriyorlar bana göre. Ama belli bir süre koymamışız. İsterseler getiriyorlar, isterseler yurt dışında bırakabiliyorlar. İsterseler bunlar yurt dışından işte e, ithal imkanlarıyla ürün alabiliyorlar. Yani bu onlara sarılmış bir kolaylık şeklinde karşımıza çıkıyor.
Anladım. Yani keyfe keder.
Demek ki esasen bankacılık sistemi,
Keyfe kederlik var o zaman burada.
yani onu da çok söyleyemeyebiliriz. Bankacılık sisteminin çok gelişmediği e, e, tez olarak ileri sürülüyor. Ama bence e, yani ben e, hep kuralcılıktan yanayım. Kural ya tamamen serbest olmalı ya tamamen kurallı olmalı.
Evet, evet. Bir müfettiş titizliğiyle özetlediniz olayı.
Yani arada bir serbest bırakırsanız,
Peki, laf lafı açıyor.
evet, evet.
yirmi puan veriyoruz ya ihracat desteklerinde. Onun yerine o ülkelere yapılan parayı da getirip, hayır, yüzde yüzde elli ila yetmiş destekler var ya, mesela uzak ülkeler stratejisi var Ticaret Bakanlığı'nın.
iki puan, iki puan, iki puan veriyoruz. Pardon, iki puan veriyoruz.
Uzak ülkeler stratejisinde ek yirmi puanlar veriliyor vesaire gibi şeyler.
Evet.
Bunları da öyle yapalım, olmaz mı? Mesela Brezilya'ya ihracat yaptığımızda getirmesin mesela, olmaz mı?
Yani olabilir. Neden olmasın? Olabilir, neden olmasın? Bence çok, bence bilimsel bir çalışmayla bunlar e, yapılsa çok daha iyi olur.
Tamam.
Hangi hangi ülkede?
Tamam o zaman. Üstad valla sizi dinlemek, yani kırk yıllık kırk beş yıllık tecrübeyi dinlemek kırk üç yıllık kelimelere sığmaz, yetmez yani.
Sağ olun.
Bize çok değerli vakitler ayırdınız. Bildiğimizi zannetmemiz öğrenmemizin önündeki en büyük engel.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben bugün sizden çok şey öğrendim.
Tabii ki biliyoruz dış ticaretçi olarak bir kabaca ama sizden öğrendiklerim bende yeni ufuklar, yeni içerikler de oluşturmaya neden oldu.
Estağfurullah. Ben Olmaz olur mu? Estağfurullah. Evet.